Herkese merhaba. Şöyle bir düşünelim. ChatGPT gibi o devasa yapay zeka modellerinin arkasında yatan gerçek motor ne? Yani neden bir bilgisayar bu işi şıp diye yaparken bir diğeri için bu işlem neredeyse bir ömür sürüyor? Gelin bu sorunun cevabına birlikte dalalım. Bu soruya bir an odaklanmanızı istiyorum çünkü bunun cevabı yapay zekanın neden belirli bir teknolojiye adeta mecbur olduğunu anlamamız için kilit bir rol oynuyor. Şimdi gelin bu problemi çözmek için iki farklı yaklaşımı harika bir benzetme üzerinden inceleyelim. Ben buna iki öğretmen hikayesi diyorum. Şimdi bir tarafta öğretmen A var. Bu öğretmenimiz süper zeki, en karmaşık soruları bile çözebiliyor. Ama tek başına. Soruları birer birer cevapladığı için bu devasa işi bitirmesi tam yetmiş gününü alıyor. Diğer tarafta ise öğretmen B'nin ordusu var. Bin öğretmenden oluşuyorlar. Belki tek tek o kadar karmaşık değiller ama hepsi aynı anda çalışıyor. Sonuç, aynı işi sadece bir buçuk saatte bitiriyorlar. Yani aradaki fark gerçekten de akıl almaz. İşte bu öğretmen benzetmesi bizi doğrudan teknolojinin kalbine, yani bilgisayarlarımızın içine götürüyor. Öğretmen A aslında hepimizin bildiği C P U'yu, öğretmen B'nin o kalabalık ordusuysa G P U'yu temsil ediyor. Aslında bütün mesele tasarım felsefesinde bitiyor. Bir C P U, yani işlemci, her şeyi sırayla halleden birkaç tane süper zeki beyin gibi düşünebilirsiniz. Ama bir G P U, yani ekran kartı, bambaşka bir dünya. O, her biri basit bir işi yapan ama bunu binlercesiyle aynı anda yapan dev bir işçi ordusu gibi. İşte G P U'ların bu her şeyi aynı anda yapma yeteneğine biz paralel işleme diyoruz. Ve inanın bana, bu kavram yapay zeka dünyasını kökünden değiştiren şeyin ta kendisi.
Bu benzetme durumu harika özetliyor, değil mi? Yapay zeka eğitimi, binlerce veriyi aynı anda aynı hedefe götürmeyi gerektiren bir otobüs problemidir. İşte bu yüzden G P U'lar bu iş için adeta biçilmiş kaftan.
Peki, tamam da sürekli eğitim diyoruz. Bu yapay zeka eğitimi dediğimiz şey aslında ne anlama geliyor? Neden bu kadar çok basit işleme ihtiyaç duyuyor? Aslında işin temeli o kadar basit ki şaşırırsınız. Yapay zeka eğitimi, özünde çarpma ve toplama gibi son derece temel matematiksel işlemlerin milyarlarca, hatta trilyonlarca kez tekrar edilmesinden başka bir şey değil. Sadece şu rakama bir bakın. Gerçekten inanılmaz. Tek bir görüntüyü analiz etmek için bir milyardan fazla basit matematik işlemi gerekebiliyor. İşte bu devasa ölçek bize neden özel bir araca ihtiyacımız olduğunu bas bas bağırıyor.
Şimdi sıkı durun. Bu hız farkının gerçek dünyada ne anlama geldiğini gördüğümüzde rakamlar biraz akıl almaz bir hal alacak. Şöyle bir hayal edelim. G P T'nin temelini oluşturan G P T üç gibi devasa bir modeli standart bir C P U'yla, yani normal bir bilgisayarla eğitmeye kalksaydık ne kadar sürerdi dersiniz?
Cevap tam üç yüz elli beş.
Yıl. Evet, evet, yanlış duymadınız. Standart bir bilgisayarla bu işi bitirmek tam üç yüz elli beş yılımızı alırdı. Bu, imkansız demenin başka bir yolu.
Ve işte bu tablo aradaki o devasa farkı mükemmel bir şekilde gözler önüne seriyor. Tek bir C P U ile üç yüz elli beş yıl sürecek bir iş, on bin G P U'dan oluşan bir sistemle yaklaşık bir ayda, yani otuz dört günde tamamlanabiliyor. Kısacası G P U'lar imkansızı mümkün kılıyor.
Yani kısacası her iş için doğru bir araç vardır. Ve bu durum işlemciler için de kesinlikle geçerli.
Bu tablo aslında her şeyi özetliyor. Gündelik işleriniz için, yani internette gezinmek, bir belge yazmak gibi çeşitli ve sırayla yapılması gereken görevler için C P U mükemmel bir seçim. Ama ne zamanki işin içine yapay zeka eğitimi, video oyunları veya üç D modelleme gibi milyonlarca tekrar eden görevi aynı anda yapma zorunluluğu giriyor, işte o zaman G P U'nun o devasa ordusuna ihtiyacınız var.
Peki, bu anlattıklarımızdan cebimize ne koymalıyız? Birincisi, C P U sıralı işler için tasarlanmış az ama öz akıllı bir beyindir. İkincisi, G P U paralel işler için kurulmuş dev bir ordudur. Üçüncüsü, yapay zeka eğitimi dediğimiz şey tam da bu ordunun çözmesi için yaratılmış milyarlarca basit matematik probleminden oluşur. Dördüncüsü, G P U'lar bu problemleri aynı anda çözerek inanılmaz bir hız kazanır. Ve son olarak beşincisi, bu ordu olmasaydı bugün kullandığımız ChatGPT gibi modern yapay zekalar geliştirilmesi yüzyıllar sürecek bir hayal olarak kalırdı.
Ve sonuç olarak her şey bu cümlede özetleniyor. Yapay zekanın o karmaşık görünen sorunlarını çözmek için tek bir dahiye değil, aynı basit görevi durmaksızın tekrar eden, mükemmel bir şekilde koordine edilmiş bir orduya ihtiyacımız var. Ve işte o ordu G P U'lardır.